Kelimelerin anlamları manaya çekmez. Mana ise cüz'i bir sen. Çöz karanlığı. Sen renklisin diye, sen seslisin diye her söz zihnimde seni sevmeye direniyor. Süper kahramanların kendini kurtardığını düşünüyorum. O ben olsam da olmasam da bu masalda. Merdivenlere basamaklara yüklediğim sayılar vardı. Bir de geçmeyen bir dem, tat. Bazen rüzgar gibi uçup gidiyor aklımdan. Kandiller yanardı. Mumlar yakarlardı. Ben koşardım. Çocuktu giysilerim. Parmak uçlarımdaki uyuşukluk. Şu an beni duygularına götür diyen zihnim kalbimin üstüne uzanmış. Zaman yarım sensiz. Hayat sözsüz de yaşanır. İfadeye takılmamış bir yüz. Aklımda yüreğim. Gözce. Gözce bir kalp oda, içim dışım. Senin zihnetin ruhu. Gönlüme göre bakacak kadar büyüdüm sonra. Taş değdi. Kurşun gibi sözler deli kanıma. Körlükte tamamıma erdim. Kurtuldum. Hepsi geçiciymiş. Suret gibi bir biçimde. Her yanım. Hayat. Ve sen şimdi. Sen sonra. Sen erteledim. Sen onay. Sen mors. Sen sos. Sen stop. Özledim. Sen olay, sen konu, sendeki ben, kapı pencere ve zil. Ben dünya. Evet sen. Sen olur. Sen bir çay daha. Biraz uyku, biraz kahve, bir nefesinden. Sonra bir sen, bir sesinden. Sonra yani her yanım hayat şimdi.